Ah, geldi Anlat'a hoş geldiniz.
Gel anlat, hoş geldin.
Bugün biz nereye gidiyoruz?
Ay çok garip bir ismi var.
Ay dur unuttum, neydi o?
İblis mi, İbiş mi? Bak.
Batu'da değil ayol. İbni Battuta'ya gidiyoruz.
Tamam, İbni mi, İbne mi?
Ay tutuklattıracak bizi İbni diye diye ya. Abla nasıl bir şey biliyor musunuz burası? Böyle kapalı çarşı kıvamında bir alışveriş merkezi. Böyle old gibi yapmışlar içini. Çok güzel şeyler var. Havada uçan insanlar falan varmış diyorlar. Ha niye çıktın kadrajdan?
Diyorum işte bedava yerlere.
Ay tipe bak, bana trip atıyor bir de.
Aa, şimdi böyle mi oldu? Okey.
Yerdeki kartlar arkadaşlar şey kartı. Business. <laughs>
Kaybolduk bence. Nerede?
Burada.
Lamborghini var.
Biz evimizin hemen yakınındaki bir restoran, kafe gibi bir yere geldik. Buranın mutfağı daha çok böyle Indian, Filipin karışık bir mutfak.
Ama herkes geliyor.
Evet, şöyle çeşitler var ve inanılmaz ucuz. Menüler 16 dirhem, işte 25 dirhem, 27 dirhem.
Hello.
Oh, very delicious.
Hello. I want this. Neydi adı?
1, 2, 3, 4, 5.
He want to
Aa şey.
club sandwich.
Ha, club sandwich.
Club. Do you have karnıyarık? It's Turkish food. No, food. Karnıyarık. You know? No, okay.
Okay. Drink one Fanta. No Miranda. Fanta. Okay.
Miranda diyor, Allah kahretsin. Mirinda.
Mirinda.
I want to college double. Hello. I want college double. Like this, yes. Nerede kız yediğin şey?
O içecekleri göstersene renk renk.
Ha bak mesela içinde bir sürü şey var bunun. İşte 4 tane dürüm var, hamburgerler var, işte club sandviçler var.
Keşke ondan alsaydık.
Ortasında büyük bir şeyler var falan. Bu ne kadarmış? 48.
Gerçekten bunu almalıydık.
Ve bir tane 1 litrelik de kolası var.
We can...
Sen yer misin ama bunun içindekileri?
Yerim yerim.
Bayağı yani. Ama bu ekmek mi normal hamburger mi?
Bence hamburger.
Bak dürümü var, sandviçleri var, hamburgerse olay.
Bak, iClub, combo, tikka roll, cheese.
Special Club, okey var. Ben yemiştim ya, Mall'da da Special yazıyordu. Sorry.
Sorry, you can cancel.
Help me. Cancel. Change please. Change menu.
We want this.
All to menu iptal, delete, cancel.
Cancel. Just this. Olaylı.
Very delicious.
Keşke o paketleri içine koymasalar. Çok hijyenik bir durum değil ama. Yani.
Bu arada resimden farklı gibi değil mi? Yani sandviçleri burada. Hamburgerleri burada. Dürümleri de burada arkadaşlar. Hello, şimdi arkadaşımızı aldık. Gidiyoruz bakalım, size yolları da gösterelim. Sonra Mall'u gösterelim. Sonra bir de bizi gösterelim. Ay ne kadar saçma oldu, boş ver boyayım ben. <laughs> Bakıyorsun. Bakalım biz nereye gidiyoruz?
İbn Battuta.
İbn Battuta.
Bismillah girer girmez bu araçla karşılaştık. Aracın adı Antik Çin arabası. Eskiden ovalarda, tarlalarda saldırı ve takip aracı olarak kullanılıyormuş. Savaş arabaları ayrıca askeri komutanlarla birlikleri kontrol edebilecekleri mobil bir platform sağlıyormuş. Okçulara ve hançer baltalarla donanmış askerlere hareket kabiliyeti arttırıyormuş bu araç. Figür hep girişi gösteriyor ama dönüyor.
Ama neden dönüyor? Amaç ne?
Japon bir şey, Çin bir şeysiymiş bu.
Çinler yapıyor ya.
Kimmiş bu İbn Battuta? Bir ona bakalım. Orta Çağ'da yaşamış olan Berberi Mağrip bilgini, kaşifi ve seyyahıdır İbn Battuta. Bu görmüş olduğunuz gemi ise onun Rihlet-i İbn Battuta diye bilinen seyahatnamesini yazdığı gemi.
Bu avm de tamamen İbn Battuta adına, bir kısmı en azından İbn Battuta adına, onu anmak adına yapılmış bir avm. Oldukça büyüleyici bir gemisi vardı. Umarım siz de yakından gidip görme fırsatına ulaşırsınız arkadaşlar. İbn Battuta'yı muhakkak araştırın. Çok ilginç bir hayat hikayesi var çünkü. Bu gördüğünüz filli su saati diye geçiyor. El Cezeri tarafından icat edilmiş bir su saatidir. Altın çağından İspanya'da Orta Asya topraklarına kadar yayılmış olan İslamiyet'in evrensel yapısını ifade etmek amacıyla yapılmış bir sanat eseri olarak kabul ediliyor. Eyyubiler Devleti'nin kurucusu ve ilk hükümdarı olan Selahattin Eyyubi'yi onurlandırmaya amaçlandırmaktaydı. El Cezeri filli su saati üzerinde İslamiyet'in yayıldığı toprakları sembolize etmek amacıyla Hint fili, Mısır'a özgü zümrüdü anka kuşu, Arap figürleri, İran motifleri için ejderhalar gibi figürler kullandı. El Cezeri ise 1136 yılında bugün ülkemizin Şırnak il sınırları içerisinde bulunan Cizre'de doğdu arkadaşlar. Birazcık tatlı krizleri tuttu sanırım.
Kahvesi ya, Turkish Coffee kahvesi shop'u ya burası ya.
Hadi yiyelim. Türk kahvesi dünyası ama Türk kahve dünyası ama maalesef şey yok. Türk çalışmıyor burada.
Evet, çok çalışmıyor ve Türkçe bilmiyorlar. Ben strawberry ve vanilya aldım. Sen ne aldın?
Ben de çikolata ve strawberry aldım.
Hayır, hadi ya.
Ve ücretsiz çikolata şelalesinde çikolata koyacağız.
Umarım çikolata şelalesi güzeldir Türkiye'deki gibi.
Buranın çikolataları güzel bence. Yani Türkiye'deki gibiyse. Ay, bana kötü şeyler hatırlattı bu.
<laughs> Thank you.
Can I put myself?
No, because there is a control here.
Thank you.
Oh, we take a video. We are blogger. I can put?
Now,
Ah! It's my chance.
one second, give you some.
Biraz daha, biraz daha koy, biraz daha koy.
Yes. <laughs> Thank you so much. Bu görmüş olduğunuz Hindistan'daki Babür döneminin ihtişamını temsil eden bir atrium, kubbe, Taç Mahal, Kızıl Kale ve Rüzgarlar Sarayı'nı temsil ediyor. Bu görmüş olduğunuz şeyin adı pirinç usturlap.
Çok eski zamanda kullanılan tarihi bir zaman ölçüm cihazı olan usturlap pirinç malzemeden üretilmiş premium bir dekordur. Üstürlap astronomi ölçümlerinde kullanılmış tarihi bir ölçüm cihazıdır arkadaşlar. Kullanım alanları arasında güneş, ay, gezegen ve yıldızın konumlarını belirlemekte yer alıyor. Yani o zamanda nasıl böyle bir şey icat edildi, nasıl dikkat edildi bilmiyorum, çok büyüleyici. Yani muhakkak gerçekten gelip bunları görmeniz lazım. Bu cihaz da tamamen güneşin nereden durduğunu, Allah seni kahretmesin velet, çık şuradan. Bu cihaz da işte güneşin nereden doğduğunu, nereden battığını, bir de işte kıblenin yönünü bulmalarına yardımcı olmak için İslamik mucitler tarafından çıkarılmış. Ay Allah kahretmesin seni. Bu kısım da Persiyan bölgesinin kısmıydı ancak videonun sonuna geldik. Evet bebişkolar, daha tam bitmedi maalesef. Sadece en alt katını gezebildik. Ama yarın iş bizi bekler. O yüzden ayrılmak durumundayız. Burada sadece Çin kültürü yok. Her bölgede farklı farklı kültürlerin şeyini yapmışlar, tanıtımını yapmışlar. Mesela bu bölgede Persiyan bölgesi ama tamamen bitiremedik, üzgünüm. Kendinize iyi bakın.
Ay bunu bana olay biri verdi. Bu arada ezan okunuyor Aziz Allah.
Bir de bilgi verdiğim şeyler eğer yanlışsa yorumlara bırakın, düzeltelim. Öpüyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Evet.